Amortisör takozu bozulduğunda ne gibi sesler gelir veya bozuk olduğunu nereden anlarız? Bu videoda göstereceğiz. Amortisör takozu bozuk olduğunda normalde tıkırtı şeklinde sesler gelir. Tabii ki ön takımda bir herhangi bir bozukluk olduğunda tıkırtı sesleri gelir ama bu sesler böyle arabanın alt kısmında değil de biraz daha üst kısımlarından ses gelir. Artı biraz daha rahatsız edicidir, fazladır böyle. Boşluk çok fazla hissettirir. Ve aynı zamanda bunu anlamanın yolu bu amortisör kulesinin takoz kapağını alıyoruz ve koruyucu kapağını alıyoruz. Buradan bakıyoruz. Göründüğü gibi şu somun kaymış. Normalde ortada olması lazım. Ve biraz daha yaklaştırdığımızda bilyelerin dışarı çıkacak gibi olduğunu, dağılmış olduğunu göreceksiniz. Daha iyi anlamak için diğer tarafa bakalım. Sağlam tarafa bakalım. Bakın. Burada ortalıyorum kamerayı. Somun tam orta kısımda. Ve herhangi bir bilye falan görünmüyor. Hani bilye de görünebilir ama böyle bilyenin dağılmış olduğu belli oluyor. Ee, diğer tarafta. Kameradan tam net görünmüyor ama dikkatli bakıldığında belli oluyor.